Serkan Kebenç ile LGS'de öne geçiren taktikler.
Bir önceki videoda bu sorunun çözülebilmesi için gerekli bilgileri verdim. Videonun linkini de aşağıya bırakırız. O videoyu izlemeden bu soruyu çözmeye başlamayın. Hadi arkadaşlar bir okuyun. Zehra soruya bir bak. Aylık, yıllık, haftalık neydi? Aylık değil mi? 2 üzeri 8. Evet. Sonra Orhan bu dijital dergini. Devam et.
2018-2019 yıllarına ait yayınlarının tamamını 2 GB.
Bir dakika. Bir dakika. 2018 kaç aylık? Mehmet şurayı bir oku, sen kaç ay anlıyorsun?
24.
2018-2019 yıllarına ait. Eğitim ve üretim sezonu demiyor ya. 2 yıla ait diyor. 24 ay var değil mi burada?
Hocam
O zaman bir şey soracağım. 24 ayda kaç megabayt dosya boyutu harcar?
4 24 bölü 2 işte.
Bravo. Peki 24 kere 2 üzeri 8 ne? Birimi ne?
İşte
Megabayt. Bu tarz sorularda megabaytı gigabayta çevirin arkadaşlar. Nasıl çevireceğiz? Megabayt gigabayta bir önceki videoda anlattık. 2 üzeri 10'a bölerek. Nasıl sadeleştiriyorduk? Hatırlıyor musunuz?
Hocam 4. O zaman o da kaç?
2 üzeri 2 yani 4 kalır burada. 24'de 4'e bölünüş. 6 GB harcamışız arkadaşlar. 6 GB harcayınca elimizde ne kadarlık flash bellek var?
Megabayt. 2.
8 GB'tı. Geriye kaldı 2 GB. Hadi Mehmet megabayta çevir 2 GB.
Evet. 2 üzeri 11.
Evet, megabayta çevirmek için işte bu kadar.
2 üzeri 10. Hocam her şeyi ben yaptım.
Zor soru değil, değil mi?
Her şeyi ben yaptım. Parayı o yiyor.
Evet, soruyu çözmüş gibi oldu. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Mantığımız bu şekilde megabaytı gigabayta çevirerek soruyu çözüyoruz.